Lansmanımıza ilgi gösteren değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bu önemli güne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz efendim. Değerli konuklarımız, dünyanın gözde şehri İstanbul'a yeni değerler kazandırmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Ülkemizde Serviced Apartment konseptinin öncüsü New Inn'le üst düzey konforun adresi Maslak Dream Residence'ın işbirliğinde yepyeni bir yapı ve konaklama anlayışı hayata geçiyor. Şehrimizin en değerli lokasyonlarından Maslak'ta yükselecek New Inn Serviced Apartment'la lüks mimari eşliğinde 5 yıldızlı otel konforu ev sıcaklığıyla buluşacak. Değerli konuklarımız, şimdi dilerseniz Maslak Dream'i daha yakından tanıyalım.
Değerli basın mensupları, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, kıymetli dostlarımız, basın toplantımıza hoş geldiniz. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada Maslak Dream projemizin lansmanı için bir araya geldik. Size ana şirketimiz U Group, projemiz Dream Maslak ve New Inn Luxury Stay ile olan ortaklığımızı detaylarını paylaşacağım. U Group 1997 yılında hayata başlayan, yurt içi ve yurt dışında birçok gayrimenkul projesine imza atan, Türkiye'de Doğu Marmara'nın en büyük alışveriş merkezi, yaşam merkezi projesini inşa eden ve bugün çok başarılı bir proje olan, Türkiye'nin en başarılı alışveriş merkezlerinden birisi olan projeyi hayata geçirdi yakın zamanda. Onun dışında turizm, enerji alanlarında da yatırımları devam etmekte. Yurt dışında özellikle Azerbaycan'da Azeri ortağımız GSB ile proje geliştirmelerimiz devam etmekte. Yeni Türkiye Yüzyılı çerçevesinde bu projeyi hızlı bir şekilde hayata geçirmek için çalışmalarımıza başladık. Enerji alanında yakın vadede yine güzel yatırımlarımız olacak. İlk etapta 14,5 megawatt, devamında yaklaşık 40 megawattlık bir enerji yatırımımız daha olacak. Turizm yatırımlarımız devam ediyor. İstanbul'da güzel bir lokasyonda 140 odalı bir otel projemiz var. Onu da yakın zamanda sizlerle paylaşacağız inşallah. Dream Maslak projemizden bahsedersek, Maslak'ta kendi arazimiz üzerinde yaklaşık 2 sene önce aldığımız arazide projemizi geliştirmeye başladık. Yakın zamanlarda bütün izinlerini Mimari çalışmalarını bitirip bugün de hep beraber lansmanını yapıyoruz. Arazimiz yaklaşık 5800 metrekare. Toplam 16.000 metrekareye yakın bir satış alanımız var. 1+1 ve 2+1 dairelerden oluşuyor. Teras alanımızda, binada, rezidansımızda yaşayacaklar için güzel bir havuzumuz, lounge alanımız, fitness alanımızı koyduk. Az önceki videoda da görmüşsünüzdür. Projenin lokasyon itibariyle İstanbul'un en değerli bölgelerinden bir tanesinde yükselecek. İstinye Ayazağa metro hattının Ayazağa durağı tam projemizin önünde. Projeye bu çok ayrı bir değer katıyor. O Ayazağa metro istasyonundan 3. Havalimanı'na, Gayrettepe'ye direkt ulaşım sağlayabileceğiz. Oradan da diğer aktarmalarla bütün İstanbul aslında araç ihtiyacı olmadan her yere ulaşılabilecek bir lokasyondayız. Nivin ile ortaklığımız bizim Sakarya'daki projemize başladı. O iki tane otelimiz bulunmakta Sakarya'daki projemizde, Cadde 54'te. Bir otelimizi Nivin işletmekte. İlk adımımızı Nivin'le o projede attık. Memnuniyetimiz bizi bu projede de bir araya getirdi. Bu projede de beraber çalışmak üzere Sayın Yusuf Akbal'la, Faruk Akbal'la görüşmelerimizi sürdürdük. Birçok firma arasından biz Nivin'i tercih ettik. Hem farklı bir yaklaşımı, luxury stay, işte servis apartment noktasında projeye değer, çok daha fazla değer katacağına inandık. O açıdan biz Nivin ile işbirliğimizi başladık. Yatırımcı açısından Nivin'in kazandıracağı ne diye bakarsak, bugün İstanbul şartlarında, Türkiye şartlarında bir gayrimenkul yatırımının dönüş süresi 40 yıllara geldi. Nivin'in servis apartment konseptiyle yatırımcıya kazandıracağı en büyük iş bu yapıda, rezidansta yatırım yapan bir yatırımcı projenin geri dönüş süresi yaklaşık 15 yıl. Biz bunu muhafazakar söylüyoruz ama bu daha erken de olacağına inanıyoruz. Genel olarak bizim Maslak Dream projesiyle alakalı sorularınız olursa onları da zaten diğer konuşmacılardan sonra da cevaplandırırız. Projemizin toplam yatırım değerinden bahsedeyim. Projemizin toplam yatırım değeri yaklaşık 80 milyon dolar. Dediğim gibi 1+1 ve 2+1 ünitelerden oluşmakta. 1400 metrekare yaklaşık ticari ünitemiz var. Metro çıkışının önünde olması sebebiyle bunların da ayrı bir değeri vardır. Benim genel hatlarıyla Evet, o projede bahsetmiştim. Rooftop dediğimiz yerde hem havuzumuz, fitness salonumuz, lounge alanımız, geniş bir lounge alanımız var. Videoda görmüşsünüz. Burada yaşayan birisi çok keyifli bir şekilde teras alanında çok güzel orman manzarası eşliğinde havuzuna girebilir, fitness'ını yapabilir, lounge alanında güzel vakit geçirebilir. Sadece binadaki yaşayanlar için bir kullanım alanı. O da projeye ayrı bir değer katmakta. Projenin lansman fiyatlarından da bahsedecek olursak bizim başlangıç fiyatımız 5500 dolar civarında başlıyoruz. Ama lansmana özel bir avantajımız olacak. Onun detaylarını da Yusuf Bey de paylaşır sizinle. Ben teşekkür ediyorum tekrar katılımınız için. Soru cevap kısmında tekrar sorularınızı cevaplarız. Ben sözü ortağımız Genç Bey'e vermek istiyorum.
Geldiğinize göre. Metin Bey nasıl konuştuysa şu anda konuşmaya bir şey kalmadı. Şu anda hepsini bunun için ben ne söyledi katılıyorum. Teşekkür ederim.
Ben şimdi sözü projenin projedeki işletme ortağımız, projeye yatırımcı açısından en büyük aslında değeri katan Nivin firmasının yönetim kurulu başkanı Yusuf Akbal'a vermek istiyorum. Eminim o bizden de daha heyecanlıdır. Biz projemize inanıyoruz ama sağ olsun bizden daha çok inanıyor.
Ders anlatır gibi anlattığı bir format oluyor benim için. Tabii hitabeti kuvvetli olduğu için Mustafa Bey daha iyi o konuda. O yüzden kusura bakmayın, ben ayakta hitap edeceğim size. Mustafa Bey zaten projemizden bahsetti. Çok güzel bir konsepte. Mimarisiyle, tasarımıyla, inşallah işçiliğiyle, çok güzel işletimiyle beraber bir konsepte ulaşacak projemiz. Ben kısaca sözlerime başlamadan önce aslında klasik sektörümüzdeki işbirliği olan işte yabancı otel markalarıyla işbirliği yaparak hareket eden inşaat firmalarından ziyade bizim gibi yeni nesil konaklama anlayışıyla yerli bir markaya inandığı için U Grup Yönetim Kurulu Başkanımız Mustafa Bey'e ve İcra Kurulu Başkanımız Geç Bey'e tekrardan huzurunuza teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Müsaadenizle kendimden ve şirketimden kısaca bahsedeyim. Ben Reşit Yusuf Akbal, Nivin'in kurucu ortağı ve CEO'suyum. Nivin, kısa ve orta vadeli konaklama hizmetine odaklanan bir gayrimenkul teknoloji şirketi. Aslında yeni nesil konaklama şirketi diyebiliriz. Tabii bu şirketin kendisi bir ekosistemin mimarı. Bu ekosistemin de üç önemli saç ayağı var.
Ev sahibi, misafir ve geliştirici inşaat firması. Ben kısaca bugün size biraz bu ekosistemden, Nivi'nin buradaki koordinasyonundan ve Dream Maslak, Maslak Dream projesine olan katma değerinden bahsediyor olacağım. Çok kısaca misafirle başlayalım isterseniz. Biz yeni nesil misafir diyoruz. Tabii yeni nesil deyince eskisi nasıl diyorlar. Onun için de bir kısaca tarihçesine bakmak gerekir. Konaklama aslında insanlıkla başlayan bir hizmet ihtiyacı diyelim. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi teorisini belki derslerden hatırlarsınız. Bir üçgen vardı. Önce barınmaya, sonra yeme içme, sonra güvenlik, daha sonra özgüven ve toplumda anlamını bulabilme gibi insanın sıralanan bir silsilesi vardı, ihtiyaçlar silsilesi. Burada da konaklama aslında 8. yüzyılda tüccarların kervansaraylarda barınma ihtiyacıyla başlayan, 19. yüzyıla doğru küreselleşen ticaret ağıyla beraber iş insanlarının daha güvenlik standartlı yerlerde konaklama ihtiyacından doğan, bu ana kadar ihtiyaçla devam ettikten sonra artık 19. 20. yüzyıl itibariyle bir ihtiyaçtan ziyade arzuya dönüşen, dolayısıyla tatil destinasyonlarının, lüks otel zincirlerinin oluştuğu, artık kısa süreli ihtiyaçtan kısa süreli arzuya dönüşen bir nesne oluyor. Ancak 20. yüzyıla geldiğimizde artık konaklama ne bir ihtiyaç ne de kısa süreli bir argüman oluyor diyebiliriz. Burada karşınıza dijital göçebe dediğim, biraz sonraki slaytlarda da üzerine vurgulayacağım Z jenerasyonu aslında devreye giriyor. Onlar için konaklama ve konakladığı yer bir deneyim ve bir mekan. Tabii mekandan kastım, bunu bugün sabaha kadar betimleriz ama bir video ile kısaca gösterirsem daha etkili olacağını düşünüyorum. Ses geliyor mu? Videoda izlediğiniz üzere aslında yeni dönemde insanların konakladığı yerde içerideki mimariye, eşyaya, işte minibardaki ikrama değil de konaklayacağı mekandaki görüntüye, manzaraya, sese, kokuya, oradaki atmosfere odaklandığı ve tamamen deneyim yaşamaya çalıştığı bir alan olarak görüyoruz. Burada özellikle, tabii videoda talihsizlik yaşıyor, ses gelmiyor. İnsanlar ileride kendi customize edebildikleri, istediği manzarayı, İstanbul'dayken Miami veya da Moskova manzarası, orman sesi veya da deniz şırıltısını duyabildiği, teknolojinin de nimetlerinden istifade ettiğiniz bir konsepte gidiyor olacak. Biz de bugün bunun temellerini atıyoruz.